Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'a nasıl video gönderir ve ilk mobizen yazıyorsunuz. Yüklenen ilk mobizen yazıyorsunuz. Yüklendiğinde mobizen en üstte çıkan mobizen. Mobizen ekran kaydedici. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Video çekmek için. Sonra buraya giriyor, iki kere tıklıyorsunuz. Açılıyor. Ve video göndermek için de durun. Emojimle gösteriyorum. Buna tıklıyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz ortadakine. Emojimle gösteriyorum. Buna tıklıyorsunuz YouTube'e. Sonra buradan başlık oluşturuyorsunuz, yapıyorsunuz. Sonra kendi çocuklar özel falan video yükleye tıklıyorsunuz. Video yükleniyor. Ve video çekmek için de bu bir şey çıkacak, böyle bir şey. Buna basıyorsunuz, buna basıyorsunuz. Bunda da video durduruyor. Bunda fotoğraf çekiyor. Falan. Bu, bu kadardı. Yeni serilerin gelmesini istiyorsunuz. Like, like, like. Bye bye.